E, rinoplasti, yani halk arasında bilinen ismiyle estetik burun ameliyatı hakkında bugün bir konuşacağız. E, rinoplasti ameliyatı en çok yapılan, Türkiye'de artık ve dünyada en çok yapılan ameliyatların belki de ilk sırasında gelmektedir. Diş estetiğinden, diş estetiğinden sonra. E, rinoplasti dediğimiz ameliyat burnun e, genellikle şekil bozukluğunu düzeltmek için yapılan, estetik amaçlı yapılan bir ameliyattır. Bunu dünyada ve Türkiye'de iki tane ana disiplin bunu icra eder. Birincisi kulak burun boğazcılar, ikincisi de plastik cerrahi. Kulak burun boğaz doktorlarının plastik cerrahlarından farklı olarak burun içindeki problemleri de çözmeye yönelik aynı anda ikisine de yönelik ameliyatı gerçekleştirebilme kabiliyetleri mevcuttur. Şimdi diğer noktalara gelirsek, rinoplasti olmalı mıyız? Ya da rinoplasti e, hakkında nasıl bir e, yol izlemeliyiz? Şimdi rinoplasti olacak olan hastalarımız öncelikle bir e, yaş sınırının olduğunu bilmeleri gerekiyor. Yani bu nasıl bir şey? Erkeklerde özellikle sakalın biz oturmasını istiyoruz, bekliyoruz. Bu da ortalama on sekiz veya yirmi yaşlarında. Bayanlarda da genellikle on sekiz yaşını veya on altı yaşından sonra en az iki sene düzenli adet görüyor ise o zaman rinoplasti adayı olabiliyorlar. Ama tercihen biz daha fazla on sekiz veya yirmi yaş civarında ameliyat yapmayı istiyoruz. Neden? Çünkü ergenlik bittikten sonra uçlarda olan büyüme artık enine, olgunlaşma yönüne gideceği için bedenin ve yüzün tam oturduktan sonra ona göre bir şekillendirme yapılmasının daha uygun olduğunu e, söylüyoruz. Bu dünyada da böyle, bu bizim ülkemizde de böyle. Ama maalesef ki hastalar ergenlik dönemindeki o büyümenin de getirdiği bazı sıkıntılardan dolayı bu işin hızlıca hallolup e, çok güzel bir görünüme kavuşmak istiyorlar. Bu da çok önerdiğimiz bir şey değil. Çünkü ergenlik bittikten sonra bizim iki sene önce yaptığımız burun iki sene sonra ergenlik sonunda yüze küçük gelebilecek veya yüzde istemediğimiz noktalarda bir duruşa sahip olacaktır. Bizim ikinci önerimiz rinoplasti olacak hastaların hakikaten bunu neden olmak istediklerini veya işte bunu neden talep ettiklerini bilmeleri gerekiyor. Çünkü şu taleplerle çok geliniyor. Özellikle moda ikonları veya işte bu güzellik algısı nedeniyle insanlar Çok ciddi bir şekilde bilgilenmeden sanki her hasta ameliyata girince aynı sonuca gelecek, aynı noktaya gelecek gibi bir beklentiyle ameliyat olmaya gidiyorlar. Kendi yapılarını, bedenlerini veya şeylerini tanımadan gidip hemen hızlıca ameliyat oluyorlar ve maalesef bazen ameliyatlarda e, komplikasyonlar yaşanabiliyor ve bazen de hayatı kaybetme noktasına kadar gidilebiliyor. Bu noktada iyi bir değerlendirme yapmak gerekebilir. Ee, eğer kronik hastalığınız varsa, eğer ciddi kalp problemleriniz varsa veya e, başka başka sıkıntılarınız varsa, anestezi almaya uygun olmayan bir hastaysanız, acil veya işte Allah göstermesin tümöral bir probleminiz yoksa bu tür ameliyatları ertelemenin veya daha uygun bir zamanda yapmanın uygun olacağını öneriyoruz e, bu noktalarda. Estetik diğer kısmına gelince dediğimiz gibi çok güzellik algısıyla ilgili olan bir şey. Daha çok arkadaşından, dostundan, komşusundan gördükten sonra gelip ameliyat olmak istiyor. E, bu noktalarda da iyi bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Yani bazen kişiler ciddi bir şekilde bu noktalarda obsesif, yani takıntılı olabiliyorlar. Cerrah ne yaparsa yapsın veya kendisine ne müdahale edilirse edilsin kendi o beğenilme veya beğenme algısına gelemeyeceği için her sonuçtan mutsuz olacaktır. Bunun için eğer sizin böyle bir yapınız varsa beklentilerinizi buna göre hekime bildirmeniz ve ona göre bir plan oluşturmanız lazım. Çünkü bazen hekimin söylediğini hasta kendisi o şekilde algılamayıp e, kafasındaki sonuca odaklanarak bu şekilde ameliyata giriyor. Ameliyattan sonra da istediği sonucu elde edemeyince de bu sefer çeşitli problemler yaşayabiliyor. Unutmayın, estetik ameliyat neticede e, cerrahi bir operasyondur. Bunun komplikasyonları mevcuttur. Ameliyattan sonra iyileşme sürecinde biraz sabretmek gerekiyor. Bizim hastalarda gördüğümüz en büyük problemlerden biri de bu. E, bu süreç cildin oturması veya işte dediğimiz gibi cerrahi sahanın ödemlerinin gitmesi en az birkaç ayı bulmakta. Burnun kendi silüetine yaklaşması da en az altı ay gibi bir sürede olmakta. E, estetik ameliyatlarından sonra küçük de olsa revizyonlar gerekebiliyor. Ama bu revizyonların zamanlamasını çok erken yapmamak lazım. En az altı ay beklemek lazım ki bu sefer istediğimiz sonuca daha iyi yaklaşabilelim. Ee, diğer noktada da estetik ameliyat olduktan sonra çok iyi bir şekilde bakım yapmak gerekiyor. Yani sigara içmemek gerekiyor, ağır spor yapmamak gerekiyor, kondisyon, kardiyo veya jimlerde çok ciddi bir şekilde işte ağırlık kaldırma veya benzeri tarzında spor yapmamak gerekiyor. Zaten biz bunları hastalarımıza öneriyoruz. Hastalarımıza e, bir şablon olarak da kendilerine biz veriyoruz. E, onun dışında dediğim gibi estetik ameliyatlarda e, sonucun istediğiniz noktaya gelmesi için gerçekçi bir şekilde hekimle bu konuyu paylaşmanız bu noktada e, iyi bir plan oluşturmanız e, gerekmektedir. E, diğer bir şey de söylemek gerekirse e, estetik ameliyatta artık Türkiye dünyanın e, liderleri arasına girmiş durumdadır. Bu sağlık turizmi açısından çok iyi cerrahlarımız var. Çok iyi komplikasyonları yönetebiliyoruz. Ama dediğim gibi yani her hastalık her hastada kendini farklı şekilde gösterir. Bu nedenle de her ameliyatın sonucu her hastada aynı şekilde olmaz. Farklı farklı şekilde olacağını unutmamız gerekiyor. Sağlıklı günler diliyorum.